Cüce geyik ve avcı.
Ha?
Harika.
Hey, sen hala ölmedin mi?
Neden ölecekmişim ki?
Seni pişirecekti öyle değil mi? Neden vazgeçti?
Aa, yanılıyorsun. Sebzeler lezzetli mi diye fikrimi sormak istemiş.
Hı? Bugüne kadar bana hiçbir yiyeceğin tadını sormamıştı ama.
Daha önce sana seni sevmiyor demiştim. Sonra da bana dedi ki, söylesene beni dinliyor musun sen?
Hı? Ne dedi?
Sonra da dedi ki, senin yerine beni alacak.
Hı? İnanmıyorum. Yalan bu.
Peki neden bana inanmıyorsun? Hem çok yaşlısın hem de çok pissin.
Hı?
Değiştirilme zamanın gelmiş. Bir de bana bak. Hem gencim, hem temizim, hem de kendime iyi bakıyorum. Ve daha da önemlisi çok akıllıyım.
<laughs> Sana inanmıyorum.
Bak, sana sadece bir kemik vermiş. Oysa bana lezzetli sebzeler verdi. Sen dışarıdasın ama ben son derece rahat bir kulübede yatıyorum. Yani seni burada tutması için hiçbir sebep yok.
Hı? Ben de avlanmayı bilirim. Yıllardan beri onun için avlanıp duruyorum. Beni tutar çünkü ona yiyecek getiriyorum.
Yapma lütfen, hatırlamıyor musun? O ihtiyar bizonu bile yakalamayı başaramamıştın. Yeter artık köpek. Neden buradan gitmiyorsun? Artık efendinin işine yaramazsın. Yani benim efendimin işine.
Hı?
Köpek, köpek. Eğer aklından geçen şeyi yaparsan sonucuyla yüzleşmen gerekebilir.
Hı?
Git buradan, hiç kimse benim yerime geçemez.
Hayır, gitmek istemiyorum. Sahibim beni çok seviyor.
Sahibimin adını ağzına bile almaya kalkma. Buradan bir an önce gitmezsen seni bir lokmada yutarım. <laughs> Kaç bakalım kancil, kaç. Sakın bir daha gelmeye cüret etme.
Teşekkür ederim köpek.
Ve hikayemiz böylece sona ermiş.
Yaşasın! Kancil kurtuldu. Yaşasın! Kancil çok akıllı. Ben de kancil gibiyim. Ama abim değil.
Ha? Aki!
Hayır, bu doğru değil. Birbirinizi kızdırmayı bırakın. Bu hikayeyi size bir ders çıkartmanız için anlattım. Anlamsız kıskançlık yapıp bizi sevenlerden şüphelenmemeliyiz. Böyle davranışların hiç kimseye bir faydası dokunmaz. Aksine zarar verir.
Ben kimseyi kıskanmıyorum.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Biraz meyve toplamaya ne dersin? Hepsi çok leziz.
Ben de gelebilir miyim?
Arada gelsin mi?
Elbette.
Yaşasın! Abim harika biri, gelmeme izin verdi.
<laughs>
Peki ne toplayacağız?
Ekşi olmayan bir şeyler.
Aki, sadece duygularımızla hareket edersek karşımızdakine gerçekten bir zarar verebilir miyiz?
Bir işe girişirken sadece duygularımızla hareket edip gözü kapalı kararlar almamalıyız. Dikkatlice düşünmeliyiz, yoksa pişman oluruz.
Oo. Peki duygu ne demek?
Yeter artık. Buna da sabah kalkınca cevap verirsin. Hadi ışıkları kapatın.
Tamam.